Merhaba arkadaşlar, biz Karsambaç yapıyoruz.
Ne yapıyoruz? Karsambaç yapıyoruz. Karsambaç bak. Kardan adam yapacağız önce. Kardan adamı... Al buraya gel ama gel. Hadi.
Ben de uzak oluyorum.
Tamam. Gel bak, kafasını koydum bak gel. Görüyor musun? Kafasını koydum.
Bir tane daha.
Şimdi pekmezi aktarayım üzerine. Sen aktarmak ister misin?
Yok. Evet.
Bak bak bak. Bak. Gördün mü? Şimdi önce sen tadına bakacaksın.
<laughs>
<laughs> Olsun olandan hadi. Oo, biz kardan adamı yedik, süpermiş. <laughs> Karsambacımız 10 numara oldu.
Güzel.
Hmm.
Hı hı. Güzelmiş.
Çok güzel.
Evet çok.
Hadi fıstığımızdan da yiyelim.
Hı hı.
Antep ağaçlarının içinde fıstık.
Hı hı. Yedim yedim.
Çok güzel. Açıklayacağım.
Hı hı.
Al.
Bundan da alayım.
Hı hı.
Atladı.
Tamam.
Çok sert oldu.
Dur ben alayım. Afiyet olsun. Hadi görüşürüz.
Abone olun, like atın.
Evet, abone olun, like atın artık yani bir zahmet.
Kadar.